Selami, Hasan Dağı'nın eteklerinde Aksaray Gözlükuyu köyünde yaşıyor. Burada her işini tek başına görüyor. Ancak onun yaşadığı yalnızlığın bir benzerine daha rastlamak zor. Çünkü 180 hanenin bulunduğu bu koca köyde tek başına yaşıyor. Yıllar önce köylüler susuzluk sorunuyla başa çıkamayınca kendilerine devletin tahsis ettiği yeni bir köye taşınmışlar. Fakat Selami ve eşi çok sevdikleri köylerinden ayrılmayı hiç düşünmemişler. İlerleyen yıllarda eşini de kaybedince Selami koca köyde 10 yıldır yapayalnız kalmış. Böylesi ıssız bir köyde yaşamak herkesin kolay göze alabileceği bir durum değil. Ancak pek çok insanın kabuslarına girecek kadar korkutucu görünen bu durum Selami için artık sıradan bir hal almış. Bu bölgeyi bilenler Gözlükuyu'yu Hayalet Köy olarak anıyor. Ancak bu Selami'nin umurunda bile değil. Kendisini her şeye, her duruma alıştırmış. Tek bir istisna dışında eşinin yokluğu kalbinde kapanmaz bir yara açmış. Ekinlerin bile başını dik tutamadığı bu bozkırda Selami hep başı dik olmayı bilmiş. Yaşama anılarla tutunmayı ve ne pahasına olursa olsun ayakta kalmayı başarmış. Artık tutunacak bir dalı olmasa da yalnızlıkla yüzleşme cesaretini ait olduğu ve köklerini saldığı toprağından almış.